Herkese merhaba arkadaşlar. Bulaşık makinesini çalıştırdık. Makine su aldı, yıkamaya geçmiyor diye şikayetimiz varsa bunlar da ana sıkıntılardan bir tanesi motordan kaynaklanabiliyor. Bu şekilde aldı. Şu an ben çalıştır vaziyete getirmedim. Makine suyunu aldı, bekliyor. Gım diye bir ses yapıyorsa özellikle Arçelik Beko grubunda sıkıntı motordur. Makineyi kapatıp çeşmesini kapatıyoruz. Fişini çekiyoruz. Makineyi öne doğru çekip işleme devam ediyoruz. Deyip kapatalım. Makinemizi bu şekilde geriye doğru yatırıyoruz. Yatırdıktan sonra şu alt kapağını açıyoruz. Şurada arkasında bir, burada iki tane vida var. Bunları açtıktan sonra bir de şuralarda vidalar var. Ben söktüm ama bu şekildeydi. Bunu çekip alıyoruz. Aldıktan sonra şu tırnaklı, şu tırnağa bastırarak emniyet simidi var. Bunu elden çıkartıp şunu kapağı alıyoruz. Motorun devreye girmemesinin sebebi motor üzerinde bulunan kondansatör 4 mikrofarad. Bunu yerinden çıkartacağız. Bir pense yardımıyla ya da 13 anahtarı yardımıyla kondansatörü tabii geçmeli soketler var. Bunu yerinden aldık. Şöyle göstereyim. Yani 4 mikrofarad, gerçi silinmiş bu da. 4 mikrofarad. Elimde ben şu an var yedekte. Bunu takıyorum. Aynı şekilde söküp takıyoruz. Ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Yani bu her markada farklılık gösterebilir. Yani her makine su aldı, yıkamaya geçmiyorsa bundan kaynaklı olmayabilir. Bazı makinelerde, bazı farklı markalarda karttan da çıkabilir sıkıntı. Ama bundaki sıkıntı makine suyunu alıyor. Vın diye bir ses geliyor. Ses geldiği için öncelikle bakmamız gereken bu. Bunu açmışken bir de şurada içerisine cam da kaçmış olabilir. Ona da bakacağım. Beraber bakmış olalım. Yani ben aldım. Size güvendim. Kondansatörü değiştirdim. Makine tekrar yine aynı hatayı veriyor demeden önce bunu da söküp bakmanızda fayda olacaktır. Bunu da sökmenin yolu bu. Taktık. Bu da bir sıkıntı yok. Sadece ip parçası. Yani ana sıkıntı kondansatörden. Bu normalde rahat bir şekilde dönüyor çünkü.
Nasıl bulduysan öyle bırak mantığıyla eski haline getiriyoruz. Burada kontrol etmemiz gereken başka bir şey yok. Bunu da aynı şekilde söktüğümüz gibi yerine takacağız. Oturttum altın tırnakları var üzerinde. Biraz geç takılıyor ama sonuçta takılıyor. Bunu yapan mühendisi de buradan sevgiyle anıyoruz aynı zamanda. Oturduk. Bunun kesinlikle yerine oturması gerekiyor. Emniyet switch'in. Makine su akıtacak falan bir şey olursa emniyet alması gerekir. Alt kapağımızı kapattık. Tekrar makineyi çalıştıralım. Su alacak makinemizi deneyelim. Standart. Standart usta oturuşumuzu da yapalım. Çanta takım çantası üzerine oturacağız bu arada.
Kahve.
Ya hiç gerek yok ama ya.
Nescafe.
Hiç gerek yok ya. Bu şekilde
Vallahi hemen 2 dakika yaparım ya.
Meyve suyu var.
ısrar eden müşterimizi de hiç geri çevirmeyelim. Önce bir istemiyormuş gibi davranıp aslında kahve içtiğimizi belli edelim.
Tamam. Önce böyle. Yok ya, hayır olmaz falan. <laughs>
Nescafe mi için?
Yapmayayım mı?
Sırf bunlar böyle fiyatlı indirim yapalım diye.
Yani
Kahve, çay içelim.
Filtre kahve var.
Nescafe daha Türk kahvesinden
Biraz daha pahalı o.
Oo, mı?
Onda da indirim yaparsan.
Tamam,
Tabii filtre
Filtre
filtre kahve alalım.
kahvemiz.
kahvemiz var.
Filtre kahve canımız.
Hemen filtre kahve yapalım.
Yani güne filtre kahvesiz başlayamıyoruz. Bunu da belli edelim.
Evet, hemen filtre kahvesini yapıyoruz. Değerli ustamıza.
Evet. Yani bu filtre kahve yapılırsa %5 indirim yapacağız. Normal Türk kahvesi olsaydı 115 indirim yapacaktık.
Nescafe.
Ona indirim yok.
Ya ana indirim yok ya. 1 milyoncu da var, 1,5'ta.
Onu herkes yapıyor.
Makinemiz şu an su alıyor. Müşterinin evinde her zaman güler yüzü olun. Sonuçta para kazanacaksın. Güler yüzlü olmasan 5 lira. Güler yüzlü olursan 15 lira kazanıyorsun. Bu da bir tüyo olsun tamirci arkadaşlara. İnceden bir mesaj veriyorum bak yanınıza. <laughs> Şöyle geçeyim. Su gelir gündür gündür. Şu an gördüğünüz gibi makine sesini duyuyorsanız makine yıkamaya geçti. Çalışır vaziyete geldi. Siz de elinizden gelirse yaptığım işlemin aynısını birebir yapıp özellikle Arçelik Beko grubu bulaşık makinelerinde bu işlemi yapıp çözüme ulaşabilirsiniz. Yaparsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenebilirsiniz. Hiçbir şey yapmazsanız lan nasıl olsa işimi çözdü. Ya Allah razı olsun der geçersiniz. Herkese iyi seyirler.